Herkese merhaba, ben İbrahim Aldemir. Bugün serimin dördüncü videosuyla karşınızdayım. Y K S iki bin yirmi dört için YouTube kanalıma videolar çekiyorum. Ve bu videoda özellikle çok sorulan tıp mı mühendislik mi ile ilgili bir video olacak. Ben de sağlık kökenli bir insan, yani bir akademisyen <laughs> olduğum için bu nedenle tabii ki de tıpa dair daha pozitif ayrıcalıklarım da var. Ee, ancak yine de bunu mümkün mertebe obje-, objektif bir şekilde değerlendirmeye çalışacağım. Özellikle akademik kariyerle ilgili yayın yapan bir hocamızdan da gördüğüm kadarıyla o şu yayınında şöyle demişti. İşte Türkiye'de ilk on bine giren insanlarsınız, çoğunluğunuz, işte neden tıp yazıyorsunuz, mühendislik yazsanıza, işte çok iyi mühendislik bölümleri var, çok çok daha yüksek kazanabilirsiniz falan. O videonun altına ben de işte tıpı destekleyen birkaç yorumda bulunduğumda da çok hem destekleyenler de oldu hem tepki aldığım da oldu. Onun da nedeni şu, yani ben bunu anlamıyorum. İnsanlar hani mühendislikte herkesin o maaşları kazanabileceğini zannediyor. Şimdi bunlarla ilgili olan kısımlara da geleceğim. Ama ben öncelikle bir girizgahımı yapayım. Çok hemen konuya doğrudan bodozlama dalmadan. Şimdi tıpı biliyorsunuz zaten. Yani genellikle sağlık sektöründe hizmet veriyorsunuz. E, bunun tabii ki de Ar Ge hizmetlerini veren, yani ilaç firmalarında çalışan hekimler de var. E, hastayla birebir çalışmayan. Ancak yine de öncelikli olarak ilk etapta bir pratisyen hekim olarak mezun olduğunuzda çoğunlukla e, genelde acil servislerde ya da aile sağlığı merkezlerinde işe başlıyorsunuz. Zaten eğitimi altı yıl sürüyor biliyorsunuz. Tıpın ben, belki de en büyük handikapı bu. Yani altı yıl ve uzun süreli bir eğitiminin olması. Sonrasında da tabii ki de TUS'a giriyorsunuz ve uzmanlık eğitiminiz var. Sonrasında da isterseniz yan dal uzmanlığı var ki yan dal uzmanlığının da birçok maaş ve sosyal haklarında da iyileştirmeler yaparak onu da bakanlık cazip hale getirmeye başladı. Zaten iş bulmayla ilgili tıpta bir sıkıntınız yok. Yani atamayla ilgili bir sıkıntınız yok. İstediğiniz gibi atanabiliyorsunuz. Çünkü şu anda bir atama puanı yok. Yani pratisyen hekim olarak işe başlamak istediğinizde, tıp fakültesini bitirdiğinizde zaten devlete zorunlu hizmette bulunmak zorundasınız. Bunun için de genel kuraya tabi oluyorsunuz. Tercih ettiğiniz yerlerden kura çekiliyor. E, kaç kişi tercih ettiyseniz onların arasından kime çıkarsa işte oradaki kontenjan kadar oraya atanmış oluyorsunuz. Mühendislikte ise durum tam tersi. Tabii ki de mühendislik daha ziyade matematikle, fizikle ilgili, daha ziyade teknolojiyle de ilgili artık giderek de yapay zekanın da hızlanmasıyla birlikte. Oradaysa böyle bir istihdam, düzenli bir istihdam yok. Bu nedenle eğer ki devlete atanmak istiyorsanız belli bir K P S S puanı almanız gerekiyor. İşte eğer kurumun mülakatı varsa mülakatına girmeniz gerekiyor. Ona göre maaşınızı alıyorsunuz. Eğer özel şirketlere girmek istiyorsanız da iş ilanlarını takip etmeniz, o ilanlara başvurmanız ya da sizin bizzat gidip şirketlerle görüşüp kendinizi ne kadar geliştirdiyseniz ve o şirketin de hizmet politikasına uygunsanız ona göre iş başvurularında bulunabiliyorsunuz. Kaşeler çok değişken. Yani kendinizi ne kadar geliştirdiğiniz, ne kadar yıllandırdığınız, neler yaptığınız, bunların hepsi etken ya da şirketin maaş politikası da etken tabii ki de.
Eğitim süresinin zorluklarından da az önce bahsettiğim gibi tabii ki de tıp mühendisliğe göre kat be kat daha zor. Bu anlamda uzun soluklu bir eğitim süreci var. Kariyer olanakları ve iş fırsatları dediğimizde tıpla ilgili zaten Türkiye'de kariyerde herhangi bir sorun yok. Yani herhangi bir kamu hastanesinde rahatlıkla işe başlayabilirsiniz. Eğer dilerseniz devlete olan zorunlu görev sürenizi bitirdikten sonra ve özel sektör size daha cazip gelirse, çoğunlukla özel hastanelerde işbaşı yapabilirsiniz. Mühendislikle de ilgili de dediğim gibi eğer devlete atanmak istiyorsanız kesinlikle K P S S'ye girmeniz gerekiyor. Her bölümün alımı, her bölümün e, çalışma koşulları birbirinden farklı. Buna göre de tercihinizi yapabiliyorsunuz. Özel sektör için de zaten az önce de dediğim gibi tamamen ilanları takip ederek hareket ediyorsunuz. Çalışma koşulları ve iş yüküne baktığımızda evet, tıp fakültesinin daha bölümünden bölümüne değişiyor ama çoğunlukla daha düzensiz bir çalışma koşulu var. Nöbet usulü çalışma koşulu var. Hastanenin yoğunluğuna göre, sizin bölümünüzün yoğunluğuna göre tabii ki de bir aile sağlığı merkezinde işte aile doktoru olarak çalışan kişi daha sekiz beş çalışır. Hafta sonları tatil olur. Ancak hastanede çalışan e, acil servis hekimi ya da işte dahiliye hekimi, cerrahi hekimi de hastanedeki nöbet listesine göre aylık nöbet tutar, poliklinik hizmeti verir. Eğer e, cerrahi branşlarda çalışıyorsanız da kimi zaman acil ameliyathanesinde, kimi zaman da normal ameliyathanede e, cerrahi hizmetinizi verirsiniz. E, tabii ki de tıpın bu anlamda da hem düzensiz çalışma koşullarının olması hem de iş yükünün bir tık daha fazla olması nedeniyle orada da bir eksisi var. Ama mühendislikte dediğim gibi tamamen şirketinize göre, sizi nasıl çalıştırıyorlarsa, yani proje dönemlerine göre, yaptığınız işin yoğunluğuna göre, teslim tarihi yaklaşmasına göre sizin de çalışma düzeniniz yoğunlaşabilir. Ancak normal zamanlarda en azından daha rutin bir çalışma düzenine sahip olabilirsiniz. Tıpta şöyle bir şey var. Bence en büyük handikaplardan birisi ya da insanların yanıldığı noktalardan birisi bu. Ve benim de aslında eleştirim bu. İşte mühendislik olduğunda bu bahsettiğimiz mühendislikler şey bu arada hani yapay zeka mühendisliği, veri bilimi, veri mühendisliği işte gibi böyle çok üst düzey ya da yazılımcılık gibi iyi derecede maaşları olan mühendisliklerle ilgili işte ilk on bine giriyorsunuz zaten. Tıpı yazacağınıza buraları yazın, buralardan yüksek kazançlar elde edin gibi. Evet, mantıklı ama kaç tane şirket size çok yüksek maaşlar ödüyor? Kaç kişi bu maaşları elde edebiliyor? Bir de artık her yılın ilk on bini var. Yani gerçekten bütün şirketler sürekli bu ilk on bindeki insanlar yazılım tercih etti, işte veri mühendisliği tercih etti, yapay zeka mühendisliği tercih etti diye sürekli istihdam etmek isteyecekler mi ve edebilecekler mi? Çünkü yapay zekanın gelecekteki gelişimini de bilmiyoruz. Belki bu alanda da yapay zeka öğrenmesini hızla tamamlayacak ve bu alanda da istihdam alanı daralacak. Buna dair de bir bilgimiz yokken dört yılı şu andan bu kadar erken bir şekilde konuşmak bence doğru değil.
Tıpla da ilgili de şöyle bir şey var. Evet, sağlık alanıyla da ilgili de yapay zeka gelişiyor. Ancak şu anda işte Yozgat bilmem ne hastanesini düşünün ya da Hakkari'yi düşünün ya da İzmir'i düşünün, Ege'yi düşünün, hiç fark etmez. Yani herhangi bir yeri düşünebilirsiniz. Herhangi bir devlet hastanesinde ya da şehir hastanesinde şu anda yapay zekanın doğrudan bir muayene aracı olarak, yani hekimin yerine oraya oturup bir hastayı muayene edebilmesi mümkün değil. En azından kısa ve orta vadede de bu mümkün değil. Ki bu da çoğunlukla sizi kurtarır bir şey. Ve bir de şöyle bir şey var. Dediğim gibi şimdi birazdan ona da bakacağım. Mesela çok yüksek kazançlı bölümleri yazmışlar. Ha, pilotajla ilgili mesela birinci sırada pilotajlık var. Yani pilotluk var. Evet, eğitim maliyeti çok yüksek. Ha, bazı yerlerden burs alabiliyorsunuz ya da bazıları şöyle yapıyor. Eğitim maliyetinizi karşılıyor ancak siz de bir kontrat imzalıyor şirket. Çalışmaya başladıktan sonra maaşınızdan kesinti olarak belli bir yıl süreyle ödüyorsunuz. Yani sanki devletten geri ödemeli burs almışsınız gibi böyle de bir imkan var. E sonrasında da tabii ki de yüksek kazançlı mesleklerde çoğunlukla e, mühendislik bölümleri geliyor. Tıpa baktığımızda yirmi beşinci sıraya kadar gerilemiş mesela. Bunu T R T Haber yakın tarihte paylaşmıştı. Şimdi buraya baktığımızda da şu var. Sağlık Bakanlığı'nda şu anda iki yüz beş bin doktor çalışıyor. Ve hepsi e, kamunun yüksek kazançlı memur maaşını elde ediyorlar. Tabii ki de hekimlerin daha çok kazanmasını gönlümüz hep ister. Yani sağlık sektöründe çalışan herkes yüksek kazançlar elde edebilsin. Çünkü gerçekten hangi branşı çalışıyorsanız çalışın, insanla uğraştığınız ve yoğun bir şekilde uğraştığınız her alan, bir acil serviste çalışan doktorun da işi kolay değil, işte ameliyathanedeki doktorun da işi kolay değil, oradaki hemşirenin, ebenin, işte sağlık personelinin işi de kolay değil. Herkes kendi mesleğinin en yüksek kazançlarını elde edebilse. Ancak ülkenin de tabii ki de bazı ekonomik parametreleri burada söz konusu. Ancak yine de hekime kamudaki mümkün mertebe en yüksek maaş ödenir. Hastanenin en yüksek döneri hekimi alır. E, baktığımızda baz olarak düşündüğümüzde işte en düşük maaşı kim alabilir derseniz, e, işte hiç poliklinik, çok fazla poliklinik yapmasa ya da şöyle söyleyeyim, çok aşırı nöbet tutmasa ya da bir aile hekimi olsa en temel baz maaşınız bile yetmiş seksen bin bandında başlar. Çok iyi çalıştığınızda, çok performans sergilediğinizde, işte çok fazla mesai yaptığınızda e, bu durumda da maaşınız yüz, yüz elli bin bandında, işte eğer hastanenizin döneri vesairesi çok iyiyse iki yüz bin bandına kadar da çıkabilir. yüz elli bini çok geçmez e, ama bu şekilde hastanenizin özel ayrıcalıkları varsa, döneri fazlaysa vesaire çıkabilir. Branşınızla da ilgili diyeyim. Şimdi bu durumda şöyle bir şey var. iki yüz beş bin kişi doktor olarak düşündüğünüzde belli bir seviyenin üstünde maaşı rahatlıkla alabiliyor. Yani Ortalama yüz bin bandında maaş alınabiliyor gibi düşünün. Şimdi kaç mühendis yüz bin bandında maaş alabiliyor? Evet, içlerinde belli başlı seçilmiş kişiler çok yüksek kazançlar elde edilebilir. Ama ilk on bine girdiniz diye on bin kişiye de aynı maaşı mühendislikte tercih ettiğinizde verilmeyecek yani. Bu nedenle tıptan vazgeçip mühendisliğe döndürdüğünüzde ve bunu büyük bir kitle yaptığında elbet yine keşke tıp fakültesi yazsaydım diyenler çoğunlukta olacak. Çünkü o kadar yüksek maaşı yine birçok kişi elde edemeyecek. Yani yine o aradan bazılarının ipi göğüsleyip o başarıyı orada da elde etmiş olması gerekiyor. Ancak tıp fakültesine kazanmış olmanız ve tıpı bitirmiş olmanız ve hekimliğe başlamış olmanız yeterli. Ancak diğer tarafta bu yeterli değil. Siz o okulu bitirdikten sonra da işte gerek dil olarak gerek kendi mesleki bilgi ve tecrübeniz olarak bir şeyleri iyi yapabileceğinizi ispat etmeniz lazım ve ona uygun o şirketlerin gözüne girmeniz lazım ve ona uygun o işleri alabiliyor olmanız lazım. Yani artık dünyanın her yerinde birçok alanda mühendisler yetişiyor. Remote iş olarak baktığınızda herkes remote işleri, yani uzaktan çalışmalı, yüksek kazançlı işleri herkes kovalıyor. Hindistan'daki bir mühendis de bunu kovalıyor. E sizin bunu elde edebilmeniz için gerçekten üstün bir gayret ve efor sarf edebiliyor olmanız lazım. Veya öyle bir C V sunabiliyor olmanız lazım. Eğer ben bunu yapabilirim diyorsanız, yani bu çabaya, bu gayreti gösterebilirim diyorsanız tamam, hiçbir sorun yok. Çünkü orada şöyle bir ayrım yapılıyor. Yani sanki tıp fakültesine gitmek çok zor, çok kötü, işte çok çileli bir şey. Ancak mühendislik o kadar rahat ki beş yıldızlı bir ortam. Gerçekten böyle çok iyi mühendis maaşına çok iyi yerlerde çalışan insanlar çok sayılı zaten. Yani tıp fakültesindeki gibi genel olarak herkes belli bir ortalama ve üstü maaş almıyor orada. Aradaki uçurum, makas farkı çok fazla. Buna razıysanız tabii ki de mühendislikte tercih edebilirsiniz. Bu yüzden tıp fakültesinin hem sürdürülebilirliği, yani hep iyi bir seviyede maaş alabiliyor olmanız bence çok önemli. Ha, diğer tarafta mühendislik bazına geçtiğimizde de sizin çalışma performansınız düşebilir. Yaşınız ilerledikçe işte onlardaki şirketin beklediği o efektifliği sunamayabilirsiniz. Bu durumda maaşınız düşebilir. Yani oradaki maaş hep değişken. Ancak tıp fakültesindeki maaş, kamu bazında konuşuyorum, hep sabit. Yani hep e, kamunun en iyi memur maaşını almaya bir ömür boyunca devam edeceksiniz. Burada yoğun bir garanti var. Diğer tarafta bu garanti yok. Siz ne kadar gelişir, ne kadar kendinizi iyi hisseder ve iyi çalışırsanız ve ne kadar üstün performans sergilerseniz oradaki maaş miktarınız da o kadar artıyor ya da o kadar yüksek kalabiliyor. Ancak performansınız düştüğünde tabii ki de maaşınız da ve diğer koşullarınız da düşüş gösterecektir. Yani bir mühendislik bana bir tık daha şey geliyor, serbest piyasa.
Tıp biraz daha garanti, devlet. Bu anlamda kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Ben daha garanticiyim diyorsanız ve insanları e, hani bu anlamda çekebilirim. Çekebilirim niye diyorum? Çünkü gerçekten bazı insanlar çekilmiyor. Yani hasta olarak da çekilmeyebiliyor. Yoksa insanların hastalığı ile ilgili bir durum değil bu. Gerçekten zorlu hastalar da var ve bunlara katlanabiliyor olmanız, sabır gösterebiliyor olmanız ve doğru bir iletişimde kalabiliyor olmanız gerekiyor. Yani aksi takdirde Allah korusun birçok sağlıkta şiddet olayları da söz konusu. Hani bunların hepsini düşünüp tercih vermek gerekiyor. Tabii ki de mühendislik bu alanda konfor. Yani daha ziyade daha az insanla uğraşıyorsunuz. En fazla şirketinizde çalıştığınız üst düzey yöneticileriniz ya da takım arkadaşlarınızla çalışıyorsunuz. Genellikle işleriniz mekanik veya bilgisayar üstünden hallediyorsunuz. Ancak tıp hani radyoloji gibi daha böyle masa başındaki yapacağınız tanıya yönelik hekimlik bölümleri hariç çoğunlukla genellikle birebir hastayla muhatapsınız. Ki bir anda da radyoloji doktoru olamıyorsunuz. Yani onun için de altı yıl tıp fakültesini bitiriyorsunuz. İşte belli bir zorunlu hizmetiniz varsa tamamlıyorsunuz ki var orada iki yıl kadar zorunlu hizmetiniz var. Sonrasında TUS'ta kazanabiliyorsunuz. Ancak orada da tabii ki de e, çalışkanların yarıştığı bir yarış olduğu için, hani orada da zaten sınavda biraz zor olduğu için hani herkesin de radyoloji doktoru olabilmesi ya da herkesin de daha rahat branşları tercih edebilmesi mümkün değil yani. Hani dahiliye cerrahi gibi böyle yoğun branşlara da denk gelebilirsiniz. Bunu her türlü göze alabiliyor olmanız gerekiyor. E, tıp içinde tabii ki de dünyada da çalışabilme fırsatları var. Türkiye'deki sağlık sisteminden görece kendi kişisel tercihleri, yaşadıkları sorunlar, yaşadıkları hayat ya da maddi nedenlerle memnun olmayıp yurt dışına giden insanlar da var. Sadece orada denklik ücretleri bazı ülkelerin çok yüksek olabiliyor ve bunları hastaneler sponsor olmadığında sizin ödemeniz gerekebiliyor. Bu ücretleri de göze alabiliyor olmanız gerekiyor. Ancak şu andaki konu bu değil. Yani şu andaki konu tıp mı mühendislik mi tercih edilebilir de. E ben sadece gelecek adına söylüyorum. Mühendislikte bu durum daha başka. Şirket sizi kabul ettiğinde böyle bir denklik vesaire bir şey aranmıyor. Doğrudan ertesi gün gidip şirketinizde iş, işbaşı yapabiliyorsunuz. E böyle bir denklik süreciniz yok. Bu da tabii ki de bir artı bir eksi olarak değerlendirebilirsiniz. Yani tıp fakültesine bu anlamda belki eksi yazabilirsiniz. İşte mühendisliğe bu konuda bir artı yazabilirsiniz. Yine de kişisel tercihiniz. Yani siz nasıl iyi hissediyorsanız, nerede mutlu olacağınızı düşünüyorsanız, her ne kadar bir şey garanti bir şey değil desem de bu mesleği yapacak olan sizsiniz ve tercih ettiğinizde, okumaya başladığınızda, memnun olmadığınızda kimse sorumluluğu sahiplenmeyecek. Yani ben istedim tercih ettim demeyecek. Bu nedenle hiçbir zaman için kendi tercihiniz olmasına özen gösterin. Yani her zaman kendi tercihiniz olmasına özen gösterin. Hiçbir zaman işte ailemin baskısı, işte sevgilimin baskısı, arkadaşlarımın baskısı, toplum baskısı gibi hissetmeyin. Ancak tabii ki de gerçekler de söz konusu. Ben şu anda mümkün mertebe size Gerçeklerden bahsetmek istedim. Yine de hakkınızda hayırlı olmasını ve hepiniz için güzel bir tercih dönemi olmasını dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.